Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte challenge yapıyoruz. Yeah!
Ne challenge yapıyoruz Beril'ciğim?
Siyah gün.
Hayır, beyaz gün.
Beyaz gün.
Evet arkadaşlar, biz bugün beyaz gün yapıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi yemeklerimiz var.
Pipet de yapıyor.
Beril Ahmet'in oradaki bardağında da süt var.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Beril'le Ahmet bembeyaz giyindiler. Gösterin bakalım üstlerinizi. Bu şekildeler. Aferin size, oturabilirsiniz. Evet çocuklar, ilk neyden başlamak istiyorsunuz?
Sütten.
Tamam, hadi başlayın bakayım sütlerden. Nasıl? Güzel mi?
Bir şey diyeceğim. Hepsini bitirelim mi bunu?
Bitirebilirsin istersen. Beril sütünü çok güzel beğendi. Sen beğendin mi Ahmet?
Bir hadi yarış yapalım mı?
Ben bitirebiliyorum. Ama
Yarış yapalım mı?
Hadi yapın bakalım. Kimlerden geliyor bakayım o ses ya?
Anne.
Hadi aç hızlıca. Bitti mi?
Bitti. Bitti.
Ahmet'inki bitti.
Benimki de bitti.
Aferin. Hadi bakalım, koyun bardaklarınızı.
Bunu kenara koyalım. Benimki de buraya.
Getir buraya.
Allah pipet düştü.
Ver bakalım bana.
Ah. Allah pipet düştü.
Aynen arkadaşlar.
Evet. Evet, şimdi neyden devam etmek istiyorsunuz? Peynir yiyelim.
Peynir mi? Ha, tamam.
Sütün ardına peynir. Nasıl?
Ulan ben yerim peynir.
Ne yemek istiyorsun Beril?
Peynir.
Hadi yiyin bakalım.
Ben iki tane yiyeceğim tabii ki de. Çünkü ben
Hadi ye bakalım. Nasıl Beril?
mükemmel.
Mükemmel mi?
Benim tadım ben seviyorum ya.
Sen de mi çok seviyorsun peyniri?
Ama şimdi bunun ikisini de ye. Bitti. Bitti. Bitti.
Bitti mi? Aferin.
Benimki de bitti.
O zaman peyniri de alıyorum. Atın bakalım peyniri buraya.
Dur bir tane daha aldım. Bir tane.
Hadi al.
Hop. Evet.
Gönder bakalım peyniri buraya. Evet, şimdi ne kalmış bakalım? Yoğurdumuz kalmış. Eti puflar. Sonra iki çeşit çikolata. Gong. Bir de ne var? Yoğurt var.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Ne yiyeceksiniz?
Çikolata, çikolatadan başlayalım.
Ben takıştan tatmayacağım.
Hadi bakalım, yiyin çikolatadan.
Çikolata, çikolata Ahmet. Ben onu istiyorum.
Hayır.
Tabii ki de yası var. Oo, altına bakar mısınız?
Evet, çok güzel değil mi?
Bayılacağım şimdi.
Tamam.
Mükemmel. Sana bakar mısın? Bunu koydum ya bütün ortaya.
Evet.
Tabii ki de çocuk oldu.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bitiremiyorum. Arkadaşlar mükemmel, siz de bundan alabilirdiniz. Evet, merhaba.
Evet. Hadi ağzınız tadı bir değişsin. Yine çikolata yemeyin. Gong yiyin bu sefer de.
Yok. İki tane var mı? Zaten iki tane kaldı.
Tamam. Hadi yiyin bakalım gongları.
Güzel mi? Çok güzel.
<laughs> Beril, yediğin şimdiki en güzel hangisiydi şimdiye kadar yediklerinden?
Çikolata.
Çikolatayı mı çok sevdin?
Ben de bundan.
Sen de bundan sevdin.
İkisinden sevdim. Peynir, bir tane çikolata.
Tamam. Hadi yiyin bakalım.
Ne?
Evet arkadaşlar, Beril Ahmet birincilerini yediler. Şimdi ikinciyi yiyorlar. Tadı güzel mi? 3.
Arkadaşlar şimdi et şeyler nerede Et, benim eti puf.
Eti puf.
Ay ben yemek istemiyorum.
Bir tane ısır. Tat en azından.
Yok.
Ye bakayım Beril. Sen de ye. Ahmet beğendi. Ahmet hepsini yiyecek onun.
Yemeyeceğim.
Sen yemeyecek misin?
Çünkü ben kakaolusundan ve çileklisinden seviyorum.
Bunu sevmiyor musun?
Ben de beyazı seviyorum.
Tamam. Hadi yiyin bakalım. Ahmet onu bir bitirsin.
Arkadaşlar. Arkadan ne duyuyor? Şimdi arkadaşlar yiyor Ahmet. Gördüğünüz gibi hapur hapur yiyor. Bir hap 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 diye yiyor. Çok ya.
Güzel mi tadı?
Güzeldir abi. Ama ben yedim. Hiç güzel değilmiş. Şuna bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar Ahmet eti pufunun hepsini bitirdi.
Aa, şeyler bundan mı almıştı?
Ama Beril yemedi. Hangisini yemek istiyorsunuz?
Bana.
Hadi yiyin bakalım. Güzel mi?
YouTube gibi tadı var.
Ne?
YouTube gibi tadı var.
Nesquik gibi.
Doplet.
Evet.
Bırakmayacağım seni canım.
<laughs> Bırakmayacağım seni canım diyor.
Çünkü sen benim kardeşimsin.
<laughs>
Evet.
Ahmet beğendi. Beril de beğendi. Güzel mi tatları?
Aa,
Beril beğendiği zaman gözlerini şöyle bir yukarı kaldırıyor. <laughs> Ben şöyle yapıyorsun ya Beril. <laughs>
Aa. Arkadaşlar. Allah.
Doğru. Bir tane araba var. Ahmet'e biz biniyoruz. Ahmet öne biliyor. Ben arkaya biniyorum. Her zaman Ahmet'i güldürüyorum. Yere bir şey yap diye düşünüyoruz.
Öyle mi?
Hayır, benim dedem bir okul arabam vardı değil mi abla?
Evet. Hadi bekliyorum seni Ahmet.
Tamam.
O Ahmet de hepsini ağzına attı.
Ha? Ben demedim.
Hadi bakalım.
Ama yaptı.
Arkadaşlar şimdi karnım ağrıyor.
Takışlardan.
Bitiyor her şey. Hadi sakızlardan başlayalım.
Hayır. Önce yoğurdumuzu bitirin, en son sakızlar.
Evet. Çok haklı
Hadi önce
Dur bekle.
doğru.
O tabağı bana ver. Boş tabağı bana ver. Boş değil gerçi. Evet, onu bana ver. Bu tarafa alayım ben onu.
Ama o boş. Ama o sıkışmış.
Tamam, vereceğim ben size sakız. Önce bir yoğurdu önünüze alıp yiyin bakayım.
Nom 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 nom.
Dur Ahmet, öyle dökersin. Önünüze çek Beril.
Aa, kaçta gidiyorum ben.
Evet, hadi bakalım.
Annem
Yiyin bakalım.
yoğurt beni seviyor mu?
<laughs> Güzel mi?
Seni yedim yoğurt. Merhaba yoğurt.
Güzel mi?
Eski sakız gibi.
Eşki mi?
Ağzım yandı eskiden. Eski. Evet eski. Evet. Ağzım yanıyor.
Tamam. Yoğurttan da o kadar yiyebilirsiniz.
Bunu hepsini bitirelim mi?
Bitirmek istiyor musunuz?
Yok, ben bitirmeyeceğim ama ben bitirdim.
Ahmet, bitirecek misin? Yoksa sakızlarınızı vereyim mi?
Sakızlarımızı ver. Sakızlarımıza geçtik. Arkadaşlar sakız var ya elimde. Ben yedim.
<laughs> Diş gibi oldu Beril. Beril'in yeni dişi.
Benim dişim kırıldı arkadaşlar.
Kafama konacak
Şimdi. Dediğim gibi benim dişim kırıldı.
Evet. Hadi bakalım.
Çay
Evet, sakızlarımızı da çiğnedik.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like unutmayın.
Bizim bir parkımız şey var, oraya gidiyor. Ama ben
Bakın arkadaşlar, bir sürü videomuz gelecek, unutmayın. Hadi bay bay. Herkes izlediğimiz videomuzu.
Efe'nin de çok güzel var. Bir şey.
Bay bay. Sizleri çok seviyoruz.
Hadi bay bay.